Yunus Emre'nin bana karşı ekstra bir kini, ekstra bir hırsı, ekstra bir şeyleri var. Sen beni yenince Survivor şampiyonu olmuyorsun. Yunus Emre beni yenebilirsin. Ben yenilmez değilim zaten. Yani konuyu farklı yerlere çekmeye çalışıyor.
Adam gibi çıkıyorum, alıyorum. O beni almaya daha yüreğe cesareti gösteremedi kendisinde. Ve yağlı güreşte bu kendi arkadaşlarına, çıraklarına yaptığı sevinç burada yapmak çok yanlış.
Geçişlerin doğru olması lazım. Atışların hızlı olması lazım.
Sen Poyraz'ı bırak, rüzgar bile yapmayacağım sana.
Yanlış kayaya çarptın Hikmet.
Hikmet abi 5 ayrı bölgeye bir sürü yiyecek içecek saklamak adalet mi?
Hikmet öyle Ayşe, sen karışma.
Köyde yaşayan ben değilim, sensin. Ben köyüme gidip geliyorum. Sen yaşıyorsun.
Herkesin lakabı var.
Hayır benim kim koymuş o köylü lakabını bana?
Şuna ya.
Gönüller takımı iki ödülü birden kazanmak istiyor.
Karıştırınca panik oldum işte.
Almeda öyle bir geliyor ki. 4 kaldı. Kusursuz atıyorlar. Oyun nereye gidecek? Tamam mı? Devam mı?
Arkadaşlar çok açım.
Benim yemeğimi hiç kimse alamaz.
Çayını alırım Batuhan.
Sana o zevki yaşatmam.
Açtım. Oo, bu ne ya? Bu ne abi?
Of nasıl koktu var ya.
Of be.
100.
150.
200. 500. 550.
600. 650.
700.
Sattım. Sahibinden aldık. Alkışlarınızla değerli abimiz Murat Ülker geliyor.
Sizlerle tanışmak, heyecanınıza ortak olmak hakikaten çok güzel. Çok güzel yarışıyorsunuz. Tebrik ediyorum. Tebrik ediyorum.
Ve Poyraz el kaldırdı. Pınar alıyor.
Aldım.
Yedirmezler sana İsmail.
Ona da baksaydın tadına.
Sen mi karar veriyorsun sevgili? Benim yemeğimi atlıyorsun, şey yapıyorsun ya.
Ne alakası var? Her şey salça oluyor ya. Deli midir nedir ya?
Şu an
Bak düzgün konuş.
Survivor yeni bölümüyle bu akşam TV8'de.